Bugün size iki terabaytlık Samsung marka bir harici bellek hard diski tanıtmak istiyoruz. Çin'e giden bir arkadaşımıza verdiğimiz sipariş üzerine gelen bu hard diski gördüğümüzde biz şok olduk. Sizlerin de eminim şok olacağınıza inanıyoruz. Görüyorsunuz, gayet güzel bir ambalaj. İçinde iki buçuk inç yapılmış ve gayet de hoş ve şık duran bir hard disk. Kutunun diğer içinde kablosu, taşıma kılıfı, hepsi düşünülmüş. Fakat biz bu hard diski aldığımızda bir türlü çalıştıramadık. Çalıştıramayınca içini açmaya karar verdik. Acaba nedendir diye açtık, baktık ki gördüğünüz gibi Çinlilerin yapmış olduğu hard diskin içinden iki tane çelik dubel, bir tane sanal bellek, iki tane somon ve bunları silikonla yapıştırılmış bir hard disk bulduk. Çin malı alırken daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Görüyorsunuz, en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir hard disk. Fakat içinde iki tane çelik dubelin olduğu, hiçbir işe yaramayan, bir sürü de parası olan bir hard disk.